Hoş geldin.
Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum.
Samsun'dan akrabaları görmeye mi geldin? Bana gelmeye, buraya gelmeye mi? Asıl niyetin neydi onu merak ediyorum.
Ben asel e, yani sizi televizyonda izledim. Dedim belki Esra Hanım bize bir çiftleştirir dedim.
Piyasaya çıkayım dedim.
Hem onları ziyaret hem bunu.
Eşleştirir. Çiftleştirir dersen bu millet yanlış anlar Hüseyin amca.
Niye? Hepsi istekleri o değil mi çiftleşme?
Ha?
Hepsinin isteği o değil mi bazıların? Evlenmek istemiyorlar mı?
Hayır. Eşleşmek mi çiftleşmek mi?
He, iyi ya işte aynı hesap.
Efendim Hüseyin amcayla <laughs> çiftleştir. Hüseyin amcaya eş arıyorum. Hüseyin amca gelen hanım bir de güzel olsun mu?
İç güzeli olsun.
Hiç. Cilveli olsun mu?
Vallahi ben ona bir şey diyemiyorum.
Hayır ister misin?
Ya isterim de şimdi e, İslamiyet'iyle aynısı varsa isterim. Tabii.
Yani böyle Hüseyin'im, paşam, ballı da kaymağım, aşkım bir tane.
He. Ya. <laughs> Ya. Ya o kadar da yapmasın.
Yalnızken diyecek Hüseyin amca burada mı diyecek?
Ya desin.
Yalnızken.
Tamam. Ben de derim o zaman.
Ne dersin?
Tatlım derim. <laughs>
Tamam. Ama elleri de böyle böyle böyle.
Ya ya ya. Demem.
Efendim.
Demem.
Bu dede başka dede. Vallahi bu dede başka bir dede.